Değerli masal severler, Masalcı Dede Abdullah Kundakçı, ben sizlere bugün Kral Çıplak adlı bir masal anlatacağım. Beğeneceğinizi umuyorum. Bir varmış bir yokmuş. Çok çok eski zamanlarda bir ülkede bir kral yaşarmış. Bu kral yeni yeni elbiselerden çok hoşlanırmış. Hemen hemen bütün parasını yeni elbiselere yatırırmış. Her saat başı bir elbise giyer, bu elbiseleri göstermekten çok mutluluk duyarmış. Diğer krallar, imparatorlar veya önemli kişiler şu anda toplantıda denir ya, bu kral için de şu anda kral elbise dolabında demek uygun olurmuş. Bu kralın bulunduğu şehir aynı zamanda ülkenin başkentiymiş. Bu şehre her yerden ziyaretçiler gelirmiş. Günler bu şekilde geçip giderken bu şehre iki tane adam gelmiş. Bu iki adam kendilerinin çok güzel desenlerden çok güzel kumaşlar dokuduklarını iddia etmişler. Çok güzel renklerde, çok güzel desenlerde kumaşlar doku-, dokuruz biz demişler. Yalnız bu kumaşların bir özelliği varmış. Bu kumaşları aptallarla görevlerini yerine getiremeyenler göremezmiş. Bu söylentiler bütün şehirde dolaşmış. Bu söylentiler kralın da kulağına gitmiş. Kral, böyle bir elbisem olursa aptallarla vazifelerini yapamayanları anlayabilirim. Bu şekilde ülkeyi daha iyi yönetirim diye düşünmüş. Çağırmış onları. Bana demiş derhal o dediğiniz kumaşlardan bir kumaş dokuyun, bana en kısa zamanda bir elbise dikin diye onlara talimat vermiş. Önemli miktarda da para vermiş. Bir an önce elbisesi dokunsun, kumaşlar dokunsun, elbise dikilsin diye. Bu adamlar bu paralarla hemen bir tezgah oluşturmuşlar. Kumaş tezgahı. Aslında iki tane kumaş tezgahı oluşturmuşlar. Bu tezgahlarda çok güzel kumaş, çok güzel desenlerden, renklerden kral için kumaş dokuyacaklar. Bu kumaşlardan elbise dikecekler, krala geçirecekler. Bunlar tezgahı kurduktan sonra demişler ki krala, Bize en güzel ipliklerden, kaliteli ipliklerden ve altın ipliklerden iplik istiyoruz. Altından iplikler ve ipekten iplikler temin edilmiş, onlara verilmiş. Bu dokumacılar onları gizlice kendi çantalarına atmışlar. Fakat tezgaha hiçbir şekilde kumaş dokumamışlar. Tezgahta hiçbir şekilde kumaş dokumamışlar. Aradan zaman geçmiş, kral merak etmiş. Acaba benim kumaşım nasıl oluyor? Ben çok güvenilir bir adamımı oraya göndereyim, baksın, bana bilgi getirsin diye düşünmüş. Kendisi gitmiş olsa ya kumaşı göremezse o zaman aptal veyahut da vazifesini yerine getiremeyen durumuna düşecekmiş. Benim için sorun yok ama demiş. Ben çok güvendiğim, dürüst, yaşlı vezirimi göndereyim. Yani bakanı göre, bakanımı göndereyim demiş. Bakan bu dolandırıcıların, düzenbazların yanına gitmiş. Gitmiş. Düzenbazlar hemen tezgahın başına koşmuşlar. Sanki tezgahta kumaş dokuyorlarmış gibi harekete geçmişler. Bakmış, tezgahta iplik yok, bobin yok, hiçbir şey yok, kumaş yok. Bu düzenbaz adamlar, sayın bakanım yaklaşın, şöyle bir bakın bakalım nasıl bizim yaptığımız iş, nasıl bir iş çıkarmışız biz diye sormuşlar. Gelmiş bakmış, ortada kumaş yok, iplik yok, hiçbir şey yok. Bu demiş nasıl olur? Ben aptal mıyım? Yoksa vazifemi iyi bir şekilde yerine getiremiyor muyum? Bunu demiş kimseye söylememeliyim. Sonra kimse bilmemesi için evet demiş, haklısınız, çok güzel kumaş dokumuşsunuz. Harika renkler, harika desenler. Ben bunu kralıma anlatırım. Bu onlar da sanki böyle burada bir kumaş varmış gibi elleriyle gösteriyorlarmış desenleri, işte şeyleri, renkleri falan. Ee, ben demiş tamam anladım anlattıklarınızı. Olduğu gibi gideceğim, krala anlatayım, kralıma anlatacağım demiş. Gelmiş kralına, evet demiş, dokumacılar harika bir kumaş dokuyorlar. Çok güzel desenler, çok renkler, her şey çok güzel, çok güzel olacak. Bu sırada bu düzenbazlar kraldan bir miktar daha ipek iplik, altın iplik istemişler.
Kral o altın iplikleri, ipek iplikleri de temin etmiş, vermiş bu düzenbazlara. Bu düzenbazlar da gene bu kaliteli iplikleri çantalarına koymuşlar, gitmişler. Fakat sanki kumaş dokunuyormuş gibi her gün erkenden kalkıp geç vakitlere kadar tezgahın başında bulunuyorlarmış. Sanki kumaş dokuyorlarmış gibi hareket ediyorlarmış. Aradan zaman geçmiş. Kral demiş ki acaba benim elbisemin durumu nasıl? Bir adamımı daha göndereyim demiş. Bu adam kralın adamı, o da gelmiş. Şeyler, e, kumaş, bu doku, dokumacılar gene tezgahın başında olmayan kumaşı dokuyorlarmış gibi gayretli gayretli çalışıyorlarmış. Nasıl buldunuz bizim kumaşımızı demişler. Bakmış, tezgahta iplik yok, kumaş yok, hiçbir şey yok, bobin de yok. Ama bir şey yok dese o zaman kendisi ya vazifesini yapamamış ve yapamayan bir kişi durumuna düşecek yahut da aptal durumuna düşecek. Bunun böyle olmasını istemem demiş. Ben bunu hiç kimseye söylememeliyim. Sonra demiş ki olmayan kumaş için evet çok iyi iş çıkarmışsınız, harika iş çıkarmışsınız. Ne kadar güzel desenler, ne kadar güzel renkler, ne kadar güzel kumaşlar. Bu kumaşlardan kral başka elbiseler de yapmalı demiş. Sonra oradan ayrılmış gitmiş kralın yanına. Evet demiş, kumaşınız çok harika. Bu durum bütün ülkede yayılmış. Krala çok güzel bir elbise dikilecek. Çok şahane bir, şahane kumaştan, şahane renkler, şahane desenler, çok güzel bir kumaş dokunacak, çok da güzel bir elbise olacak. Bütün halkın kulağındaymış bu. Ve halk aynı zamanda kumaş vasıtasıyla, bu elbise vasıtasıyla kimin aptal, kimin akıllı olduğunu, kimin vazifesini yaptığını, kimin yapamadığını anlayacakmış. Heyecan içinde bekliyorlarmış. Aradan zaman geçmiş. Tekrar kral kendisi bir heyet oluşturmuş. Bu heyetle birlikte gitmişler düzenbazların yanına. Düzenbazlar kralı görünce bakın demişler ne kadar güzel tezgahtaki kumaş, ne kadar güzel renkleri var, ne kadar güzel desenleri var. Kral bakmış, ortada bir şey yok. Ne bir iplik var, ne bir kumaş var, ne bir şey var, hiçbir şey yok. Bu demiş nasıl olur? Ben demiş aptal mıyım? Yoksa ben vazifesini yapamaz durumda mıyım? Ama demiş şimdi bunu açıklarsam ha, ne duruma düşerim? Çok kötü olur halim demiş. Bunun üzerine evet demiş, çok güzel iş çıkarmışsınız. Sizi tebrik ediyorum.
Ve size ülkenin en güzel kumaş üreticisi, dokuyucusu olduğunu ilan ediyorum. Size şövalye nişanı takıyorum demiş. Bu yanındaki adamlar da ortada hiçbir şey olmadığı halde kralım burada kumaş yok, elbise yok, hiçbir şey yok demeye cesaret edememişler. Bunlar gelmişler geriye. Artık elbisenin bir an önce dikilip bu elbiseyi halka gösterecek kral. Bunun için demiş ki bir an önce dikilsin ve ben artık tören yerine gidip bu elbiseyle konuşacağım. Bu düzenbazlar sanki işlerini bitirmek istiyorlarmış gibi erkenden gidip gece vakitlerine kadar orada kumaş, güya kumaş dokuyorlarmış gibi hareketler yapmışlar. En sonunda demişler ki evet demişler, biz kumaşı dokuduk. Şimdi kumaş kesilecek, sonra da dikilecek. Elbise dikilecek. Sonra olmayan kumaşı güya makaslarla kesmişler. Olmayan kumaşı makinede dikmişler. En sonunda kumaşı alıp, olmayan kumaşı alıp kralın karşısına gelmişler. Demişler ki, sayın kralımız, işte elbiseniz hazır. Buyurun, şu pantolonunuz, şu fularınız, şu gömleğiniz. Şimdi elbiselerinizi çıkartıp bu elbiseleri giyebilirsiniz. Size çok yakışacak demişler. Kral elbiselerini çıkarmış, olmayan elbiseler, olmayan elbiseler giydirilmiş. Krala giydirilmiş. Herkes bakmış, kralın elbisesi bir şey yok üstünde. Fakat hiç kimse cesaret edip de kral çıplak, elbise yok diyememiş. Bunun üzerine olmayan kumaş, kumaştan elbiseleri giymiş, geçmiş aynanın karşısına. Şeyler de, bu düzenbazlar da demişler ki bakın kralım ne kadar güzel oldu bu elbise size. Harika. Evet demiş, çok harika oldu demiş kral. Bu arada tören işleriyle ilgili bakan kralım demiş, arabanız hazır. İsterseniz arabanıza binip binebilirsiniz. Tamam demiş kral. Arabaya binmiş. Bu arada iki tane kişi arkadan olmayan elbisenin yerde sürüklenmesin diye tutan iki kişi kralın arkasından geliyormuş. Bunlar gelmişler, gelmişler, gelmişler. Böyle tören alanına yakın olmuş. Bu iki adam da arkasından E, elbisenin uçları yere değmesin, kirlenmesin diye tutuyor olmayan elbiseyi. Bu arada bir çocuk "Kral çıplak, kral çıplak, kral çıplak" diye bağırmış. Babası demiş ki, ne diyor bu adam, bu çocuk? Bu masum ne diyor? Kral çıplak diyor. Kral çıplak, kral çıplak, kral çıplak dedikten sonra bu çocuk, herkes birbirlerine kralın çıplak olduğunu fısıldamış. Kral da biliyormuş kendisinin çıplak olduğunu aslında. Ama hiç sesini çıkarmadan tören yerine doğru arabasıyla gitmiş. Ondan sonra herkes kralın çıplak olduğunu söylemiş. Bu masal da burada bitti. Onlar erememiş muratlarına, biz çıkalım kerevetine. Başka bir masalda buluşmak üzere. Hoşça kalın.